Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle 30 Ağustos zaferimizin 100. yılında önce Gökhan'a hoş geldin diyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum ve teşriflerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir izin verirseniz kısa bir şeyler söylemek istiyorum. 27 Aralık 1919 Atatürk Anadolu'yu dolaşıyor. Milli Mücadele Harekatı'nı başlatacak. Ankara'ya da geliyor. Ankara'da 800 kadar atlı seymen ve binlerce insan karşılıyor. O zamanlarda Mustafa Kemal'i anlamak, ona sahip çıkmak, yanında olmak herkesin yapabileceği bir şey değil. Çok şaşırıyorum Mustafa Kemal. Ağalar neden geldiniz diyor. Seni görmeye geldik, vatan uğrunda ölmeye geldik diyorlar. Peki diyor, bu fikrinizde sabit misiniz? Andolsun diyorlar. İşte Milli Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcında Ankara'daki bu karşılama Mustafa Kemal Atatürk'e büyük bir moral ve motivasyon olmuştur. Sevgili Ankaralılar, hemen 400 metre ileride Kurtuluş Harbi'nin yönetildiği 1. Meclis, 2. Meclis var. Bakın bu bulunduğunuz alan 1936 yılında Jansen planınca Gençlik Parkı olarak planlanmış ve bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle buraya Gençlik Parkı yapılmasını karar verilmiş. 26 Ağustos'ta yine zaferin başlangıcı buraya 40-50 kilometre ileride Haymana Polatlı topraklarından başlamış. Dolayısıyla Ankara'mız milli mücadelemizin en önemli karargahlarından. İşte bizler de böyle bir başkentin belediye başkanı olarak Mustafa Atatürk'ün bize emanet ettiği bu Ankara'yı dünya başkentleriyle yarışır bir hale getirmek için çalışıyoruz.
Bu sorumlulukla hareket ediyoruz. Ve 30 Ağustos'u elbette kutlayacağız. Neden bunları kutluyorsunuz? Kutlamaya gerek yok diyenleri inat, coşkuyla kutlayacağız. Ve başta Sayın Gökhan Bey olmak üzere bizim vatan sevgimizi hiç kimse sorgulayamaz. Bunu da özellikle bu akşam söylemek istiyorum. Ve bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar Gökhan Bey'e hoş geldiniz diyorum.